Arabayı nasıl tamir edildiği değil, arabanın sorununun doğru yerde tamir edildiğini gösteren videodur. Ona göre izleyin. Evet, 2021 model Renault Taliant. Taliant'ta fren sistemi arızası, direksiyon arızası vardı. Bunun tamirini yaptık. Şöyle, bu Taliant'larda ABS fren sistemi ve direksiyon arızası çıktığı zaman bunu daha öncelerde karşılaştık. Direksiyon kolonunu değiştirmeden bunu yapamıyorduk. Ancak bu arabada bunun tamirini yaptım arkadaşlar. Arıza gitti. Bu ses yakıt yok arızası. Herhangi bir sıkıntı yok. Direksiyon arızası ve fren sistemi arızası tamamen çözüldü. Dediğim gibi bunda fren sistemi ve direksiyon, özellikle direksiyon arızası verdiği zaman çözmemiz çok zordu yani. Daha önceleri direksiyon kolonu komple, bu kolon komple değişiyordu. Bunu kolonu değiştirmeden çözdüm. Onun için de bu videoyu çekme gereği duydum. Çünkü başına gelenler olursa boşa kolon masrafı yapmasınlar, direksiyon masrafı yapılmasın. Geldiklerinde yapabilirsek yaparız en azından. Yapamadığımız şeye de para almayız zaten işlemede. Bunu videoyu bunun için çektim. Arabadaki arızalar gitti. Beni izlemeye devam edin. Bu tür bilgileri öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. Bu sadece şunu söyleyeyim.